Değerli öğrencilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum hepinize. Ülkede yaşadığımız malum durumu biliyorsunuz. Her birimiz mecburen evlere hapsolduk. Tabii bu zaman diliminde evde kalırken geride kalmamak için çalışmamız gerekiyor. Nasip olursa bu süre içerisinde ben elimden geldiği kadar sizlere EBA'da anlatılan konuları elimizdeki kaynaktan takip ederek anlatmayı planlıyorum. Önce konu anlatımları yapacağım. Siz de elinizdeki kaynağı açıp takip ederseniz emin olun çok faydasını göreceksiniz. Benim anlattığım konuları dinlerken ya da çözüm örnekleri çözerken siz mutlaka kendiniz kalem kağıt alıp bizzat olayın içerisine katılmanız gerekir. Yoksa bir film izler gibi izlediğinizde çok da verim alacağınızı zannetmiyorum. Umarım hedeflediğim gibi size yardımcı olmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Bakalım bir başlayalım şöyle. Evet, 9. sınıfta üçgenler konusunu görmüştünüz. Bu yıl dörtgenler konusunu göreceğiz. Ama tabii dörtgenler konusuna geçmeden önce çokgen kavramıyla alakalı belli hususlar işlememiz gerekiyor. Kısaca yan tarafta gördüğünüz gibi doğru parçalarının birbiriyle eklenmesiyle kapalı elde ettiğimiz kapalı şeklin her biri bir çokgen oluyor. ABC bir üçgen, işte ABCD bir dörtgen, diğeri ABCDF altıgen, diğeri de bir beşgen. Bunların her birinin ortak adı çokgen. Kenar sayısına göre tabi özel isim alıyor. Üçgenleri 9. sınıfta gördünüz. Bu yıl önce düzgün altıgen, düzgün beşgenden bahsedeceğiz. Çok ayrıntıya girmeden. Daha sonra da dörtgenlerle ilgili tek tek yamuk, dikdörtgen, kare işleyip ileriye doğru devam edeceğiz. Şimdi önce çokgenlerle ilgili temel kavramları şöyle bir gözden geçirelim. Çokgenin oluşturan doğru parçalarının uçlarındaki A1, A2, A3, A4'lerin her biri çokgenin köşeleri oluyor. Mesela ABC üçgenin köşeleri nerelerdir? A, B, C'dir. Ya da A, B, C, D, E beşgeninin köşeleri nerelerdir? A, B, C, D, E noktalarının olduğu yerlerdir. Her iki köşenin birleştiği şu doğru parçasına, şu doğru parçaların her biri ne oluyor? Çokgenin kenarları oluyor.
Uç noktaları ortak olan köşeler komşu köşeler deniyor. Mesela A1 ile A2 komşu köşeler. Bu kenarlar nedir? Komşu kenarlardır. Komşu olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçası bir köşegen oluyor. Bunu ifade etmeye çalışayım şöyle. Mesela A3 ile A'nı birleştirdim. Ne elde ettim? Bir köşegen elde ettim. Başka nasıl elde edebilirim köşegeni? Ne yapabilirim? Burada ben A1 ile A4'ü de birleştirebilirim. Bu da bir köşegendir. Yine benzer şekilde mesela şu düzgün altıgenin köşegeni neresidir? AD bir köşegendir. Başka? İşte EB bir köşegendir. Neyse bunları ileride zaten yeri geldiğinde değineceğiz bunların her birine. Çokgenlerin kenar sayısına göre isim aldığını bir söyleyelim. Daha önce söylemiştim ama üç kenarlıysa üçgen, dört kenarlıysa dörtgen, beş kenarlıysa beşgen, altı kenarlıysa altıgen diye devam ediyor. Az önce çokgenin doğru parçalarının uç noktalarının birleşerek oluşturduğu kapalı şekiller olduğunu söylemiştim. Bu kavram, bu ifade önemli. Ne olacak? Doğru parçaları olacak ve kapalı şekil olacak. Öyleyse bu soruya gençler birlikte cevap vermeye çalışalım. Sizce burada hangileri çokgen değildir? Çokgen olabilmesi için bir kere kenarlar ne olacak? Doğru parçası olacak şu şekilde. Ve her biri birbirine birleşerek bir kapalı şekil elde edecek, oluşturacak. Mesela bir çokgen mi sizce? Değil. Niye? Çünkü burası sizin de gördüğünüz gibi doğru parçası değil. Bu nedenle bu çokgen değil. Başka hangisi çokgen değil? Şu da çokgen değil. Çünkü herhangi bunların ikisinin kesişmemesi gerekiyor. Şu şekilde devam etmesi lazım. Bu bir çokgen. Bu değil. Pardon, bu bir çokgen. Bu çokgen. Bu değil. Bu çokgen. Bu değil. Şimdi de gençler çokgende açılardan bahsedeceğiz. Çokgende bir iç açı var, bir de dış açı var. Bu kavramları zaten üçgenler konusunda geçen yıl duymuşsunuzdur. Şimdi iç açı nedir, dış açı nedir? Hemen bunları bir söyleyelim. Komşu iki kenarın oluşturduğu şu açıya iç açı diyoruz. Komşu iki kenardan bir tanesi ile diğerinin uzantısının oluşturduğu açıya da dış açı deniyor.
Şimdi gelelim en kenarlı bir çokgenin iç açıları ölçüleri toplamını biz nasıl bulacağız? Yani bir dörtgenin iç açıları toplamı kaç derecedir? Beşgenin nedir? Altıgenin nedir? Bunu nasıl bulacağız? Şimdi biliyorsunuz bir üçgenin iç açıları ölçüleri toplamı kaç dereceydi? Evet, 180 derece olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Şimdi bu eğer dörtgen kenarlı bir çokgen olsaydı iç açılar ölçüleri kaç derece olurdu? Biz şu formülü bulmak için üçgeni kullanacağız. Her ne kadar böyle bir hazır formül elimizde var olsa da bunun nereden geldiğini bilmek her zaman bizim işimizi kolaylaştıracaktır. Daha kalıcı öğrenmiş olacağız, öyle değil mi? Şimdi şöyle bir köşegen çizersem kaç tane üçgen oluştu gençler? Gördüğünüz gibi iki tane, değil mi? Öyleyse şu açıların toplamı kaç derece olur hepsi? İki tane 180 olur. Çünkü niye? İki tane 180, iki tane üçgen var. Ha, şimdi bakın dikkat edin. Burası üç kenarlıydı. Bir tane 180. Burası dört kenarlı. İki tane 180 var. Demek ki kenar sayısından ne oldu? Gördüğünüz gibi 2 eksik oldu. Nitekim üçgende de öyle değil mi? 3 eksi 1 pardon 3 eksi 2 1'dir. Yani kenar sayısının 2 eksiği kadar 180 var gördüğünüz gibi. Öyleyse en kenarlı bir çokgenin iç açıları ölçüleri toplamı kenar sayısının 2 eksiğinin 180 katına eşittir. Tamam mı? Şimdi iç açının ne olduğunu söyledik. Bir çokgenin iç açıları ölçüleri toplamının n eksi 2 çarpı 180 derece olduğunu söyledik. Diğer bir önemli kavram da en kenarlı bir çokgenin dış açıları ölçüleri toplamı 360 derecedir. Bu hiçbir zaman değişmez. Üçgenin de dış açıları ölçüleri toplamı 360'tır. Dörtgeninde, beşgeninde, altıgeninde. Bunu unutmayalım. Evet, ilk sorumuz dış açıyla ilgili. Öyleyse madem bu soru dış açı ile ilgili ise hangi bilgiyi kullanacağız gençler? Bir çokgenin yani en kenarlı bir çokgenin dış açıları ölçüleri toplamı kaç dereceydi? 360 dereceydi. Öyleyse bu bilgiyi kullanacağım ben. Sonra ne diyor? Bir dokuzgenin bir dış açısı kaç derecedir ve dış açıların her biri eşitmiş. Şöyle birkaç tane kenarını alalım biz bu dokuzgenin.
Dış açılar hep neymiş? Eşit imiş bunlar. Mesela şurası da bir dış açı. Burası x'e, burası da x. Sonra diğeri de x. Kaç tane dış açısı vardır dokuzgenin? 9 tane. Şimdi 9 tane dış açısı varsa ve dış açılı ölçüleri toplamı kaç dereceydi? Bunun da 360 derecedir. Değişmez. Dokuzgen olması dış açıların ölçülerinin toplamını değiştirmez. Yani şöyle bir mantık yok. İşte üçgenin 360, dörtgenin daha fazladır ya da dokuzgenin daha fazladır şeklinde değil. O zaman 360'ı kaça böleceğiz? Dokuzgen olduğu için ve 9 tane de köşesi olur. Bu nedenle her bir dış açısı kaç derecedir? 40 derecedir. Evet, ikinci sorumuzda ne ile ilgili? İç açıların toplamı ile ilgili. Neydi bizim formülümüz? En kenarlı bir çokgenin iç açıları ölçüleri toplamı n-2 çarpı 180'di. Kenar sayısı kaç? 12. Yani n burada kaç? 12. Öyleyse 12 eksi 2 çarpı 180'den burası 10 olur zaten. Nedir? 1800 derecedir iç açılarının ölçüleri toplamı. Evet, bize burada ne soruluyor? Şöyle bir bakalım, dikkat edelim. AFE açısı ile diğer iki açının toplamı. Bunları şöyle ne yapalım? Gençler, bir x diyelim bunun değerini. Diğerininkine y diyelim. Diğerine de ne diyelim? Z diyelim. X neresi? A, F, E şurası. Sonra D, C, B neresi? Şurası Y derece olsun. C, B, A neresi? Şurası. Burası da Z. Bir de ne verilmiş? Alfa, beta ve teta'nın toplamının 200 derece olduğu verilmiş ve X, Y, Z'nin toplamını arıyoruz biz. Şimdi bir doğru açı kaç dereceydi gençler? Alfa artı x kaç derece? 180 derece. Bunu ta ortaokuldan beri biliyoruz. Y ile beta'nın toplamı ne? 180. Z ile teta'nın toplamı ne? Bu da 180. Ve dikkat ederseniz alfa, beta ve teta'nın toplamı şurada var mı? Var. Bakın şu üçünün toplamını yerine ben ne yazabilirim? 200 yazabilirim. Ve burayı alt alta toplarsak ne görüyorsunuz? Muhtemelen çoğunuz gördü. X artı Y artı Z'yi buraya yazdık. Burası üçünün toplamı 200. Karşı taraf 3 tane 180 olduğu için 540 derece.
X artı Y artı Z de nedir? 540'tan 200'ü çıkartırsak 340 derecedir. Ki bizden istenen zaten bu üçünün toplamıydı. Evet, bu soruda hem iç açı ifadesi var hem dış açı. O zaman bu ongenin, yani kenar sayısı 10 olan bir çokgenin iç açıları toplamını bulacağız ki dış açıları toplamı zaten neydi? Bunu vurgulamıştık. 360 dereceydi. Bu hiç değişmiyor. İç açıları ölçüleri toplamının formülü neydi? Hemen hatırlayalım. Mutlaka bunlar önemli. O zaman ne yapacağız? 10 eksi 2'den 8. 8 çarpı 180. Bizden ne isteniyor gençler? İç açıları toplamının, yani 8 çarpı 180'in neye olan oranı? Dış açılara toplamı olan 360'a olan oranı soruluyor. 180'de 360 iki kez var. 8 bölü 2'de nedir? Elbette 4. Evet. Öyleyse bizden istenen cevap 4'tür. Evet, umarım gençler sıkılmadınız. Geride kalmamak için sabırla biraz daha devam edeceğiz. Yani hemen pes etmek yok. Şimdi soruyu bir okuyalım. Ne diyor? İç açıları toplamı 180 derece. Gençler önce siz bir kendiniz yapmaya çalışırsanız benim çözümü dinlemeden videoyu durdurup emin olun çok daha faydalı olacak. Şimdi iç açıların toplamı dediğine göre neyi kullanacağız? İç açıları ölçüleri toplamı formülü değil mi? Neydi o? Hatırladınız. N-2 çarpı 180'di değil mi? Bu niye eşit demiş burada? 1080'e eşitmiş. Kenar sayısını istiyor. Yani bize neyi soruyor? N'in kaç olduğunu soruyor. Ki bu da zaten gördüğünüz gibi burası 6 olacak değil mi? Çünkü 6 tane 180 1080 yapar. N-2 6'dan da o zaman n nedir? 8'dir. Öyleyse bu çokgen kaç kenarlıymış? 8 kenarlıymış. Evet, bize bir tane beşgen verilmiş. Beşgenin iç açıları ölçüleri, iki tanesinin iç açısı, diğer iki tane dış açı verilmiş. İç açı soruluyor, şu alfa açısı soruluyor. Şimdi bir kere bu kaç kenarlı şekil? Çokgen 1, 2, 3, 4, 5. 5 kenarlı bir çokgen. O zaman bize ne lazım? İç açıları ölçüleri toplamı lazım.
N-2 çarpı 180 neydi? İç açılar ölçüleri toplamıydı. 5'in 2 eksiği 3 çarpı 180'den 540 derece iç açılar ölçüleri toplamı. Öyleyse biz iç açıların toplamını 540 olacak şekilde alfayı bulacağız. Şurası nedir? Burası 50 olduğuna göre 130 derece. Şurası doğru açı 180 olacağı için 110 derece. Şimdi belli olan iç açıları toplayalım. Belli olan iç açılar neler? 90, 100, 130, bir de 110. Ve bunların hepsini topladığımızda biz ne buluruz? 430 buluruz. Alfa artı 430'un kaç olması lazım? 540 olması lazım. İkisinin arasındaki fark da nedir? 110 derecedir. Öyleyse alfa nedir? 110'dur. Şimdi gençler soruyu anlamak için bazen böyle soruya uygun bir model çizmek işimizi kolaylaştırır. Ben de daha iyi anlatabilmek için ve sizlerin de daha iyi anlayabilmeniz için ben bir tane beşgen çizdim. Tabi buradaki bilgilere birebir uygun olmayabilir. Onu baştan bir söyleyeyim. Böyle bir tane beşgen ele alalım biz. Şimdi beşgen olduğuna göre ve bizden iç açıyla alakalı bir şey sorulduğuna göre kesinlikle neyi bulmamız lazım? Tahmin edeceğiniz gibi iç açıdan ölçünün toplamını bulmamız gerekir. Beş kenarlı olduğu için o zaman iç açılı ölçüleri toplamı 540'tır. Ya gençler şimdi burada bakın şu formüle çok takılmayın. Zaten bu formülün nereden geldiğini söylemiştim. Mesela burada şöyle yaparsanız kaç tane üçgen görüyorsunuz? 3 tane değil mi? Bir tanesinin iç açılı ölçüleri toplamı kaç dereceydi? 180'di. Öyleyse 3 tane 180 vardır. Yani aslında bu formüle de çok takılmaya gerek yok. Üçgeni çok iyi biliyorsanız ve şuradaki mantığı da çözdüyseniz olay bu kadar basit. Şimdi devam edelim. İç açıları neymiş? Ardışık çift sayılarmış. Öyleyse açının bir tanesini x dersem, en küçük açıya x dersem ardışık çift sayılar diyor. Ardışık çift sayı neydi? Mesela 4, 6, 8 gibiymiş. Dikkat ederseniz ardışık çift sayılar arasındaki fark hep ne? 2 değil mi? Bir sonraki sayı bir önceki sayıdan 2 fazla. Öyleyse en küçüğünü x dersem bir sonraki x artı 2, bir sonraki x artı 4, bir sonraki x artı 6, en son x artı 8. Kaç tane iç açı olacak? Beşgen olduğu için değil mi? 5 tane iç açı olacak.
1, 2, 3, 4, 5. 5 tane açımız tamam. Bunların toplamı kaç derece yapacak? 540. Bunların toplamı nedir? 5 tane x var. Artı sayı olarak ne var? 20. Bunların toplamı kaç olacaktı? 540. O zaman 500x neye eşittir? Burası 20 ise 520 gördünüz. X nedir? 520'yi 5'e bölersek 104'tür. Şimdi bizden ne isteniyor? Dikkat edeceğiz her zaman gençler. En küçüğü soruluyor değil mi? En küçüğü hangisi burada? X'tir. Öyleyse sorunun cevabı nedir? 104'tür. Mesela bu soruda ne sorulabilirdi? İşte ortadaki değer kaçtır denilebilirdi. Veya en büyük kaçtır denilebilirdi. O zaman x değerini ilgili açıda x'in yerine yazacağız. Ama burada en küçük soru olduğu için bulmuş olduğumuz x direkt nedir? Sorunun cevabıdır. Evet gençler, bu dersimde son soruyu çözüyorum. 8. sorudayız. Güzel bir soru. Şimdi soru ne ile alakalı? Bir bakalım. Önce sorunun hangi konuyla ilgili olduğunu tespit etmek önemli. Dış açılarından iki tanesi, her biri, işte soru devam ediyor, okursunuz. Çokgen kaç kenarlıdır? Bize ne soruluyor? N diye bir değer soruluyor. Ve soru ne ile alakalı? Altını çizdim. Dış açıyla alakalı. Şimdi en kenarlıysa dış açılar ölçüleri toplamı neydi? 360 dereceydi değil mi? Hiç değişmiyordu. Bunu söylemiştik. En kenarlı çokgenin dış açıları ölçüleri toplamı 360 derecedir. Ben burayı böyle kısaca yazdım. Toplamı ifadesini yazmadım. Onu zaten söyledim. Şimdi dikkat edelim. Açılardan iki tanesi kaç derece? İki tanesi, tabi dış açıların iki tanesi 35 derece. Öyleyse bu ikisinin toplamı kaç derece olur? 2 çarpı 35'ten 70 derece olur. Siz de tabi bir taraftan soruyu çözmeye çalışın gençler. Sonra bir tanesi kaç derece? 50 derece. Şimdi buraya ben ne yazacağım? Bir tane 50 olduğu için 50 derece. Şimdi biz dış açıların ölçünün toplamının kaç derece olduğunu söylemiştik? 360 derece olduğunu söylemiştik. Şu an biz dış açıların belli bir toplamını bulduk mu? Tahmin edeceğiniz gibi 3 tanesinin toplamını ne bulduk? 120 derece bulduk değil mi? Kaç derece kaldı geriye? 360 eksi 120'den 240 derecelik bir dış açı kaldı değil mi?
Geriye bu 240 derecelik dış açı kaldı. Pekala bu kaç tane dış açıya karşılık geliyor? Şimdi iki tanesi 35'ti. Bir tanesi de 50 dereceydi. Bir kere 3 tanesini kullandık mı? Kaç tane dış açı vardır? En kenarlısı n tane de dış açı vardır. N tane dış açı var. 3 tanesini kullandığımıza göre geriye kaç tane kaldı? N eksi 3 tane kaldı. Öyle değil mi? Burayı iyi anlayalım. 2 tanesi 35, bir tanesi 50. Toplam 3 tane yaptı bunlar. O zaman geriye ne kaldı? N eksi 3 tane kaldı. Bunların her birine 40 derece çarpı 40. Bu neye eşit? Tahmin buldunuz birçoğunuz. 240 derece değil mi? Çünkü 360'tan diğer belli olanları 120 çıkarmıştık. 240 kalmıştı. O zaman burası 6 tane 40, 240 yapacağız. Burası 6'dır. N eksi 3 6 ise en son n eşittir 9'dur. Bunu sağlamasını çok kolay yapabilirsiniz. Şimdi iki tanesini kullandık. Burada bir tanesini kullandık. Toplam 3 tane kullandık. Geriye kaç tane kaldı? 9 tane olunca 6 tanesi kaldı. 6 çarpı 40 240. 120 de burada vardı. 360'ı tam sağlamış oluyor. Evet gençler, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dediğim gibi anlatımları direkt dinleme yerine önce kendiniz soru ekrana geldiğinde durdurup çözmek için biraz mücadele edin. Olmuyorsa beni takip edin. Tamam? Kolay gelsin.